Herkese merhaba ShiftDelete izleyenleri. Bugün keyifli bir videoya daha karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi önümde Oppo Reno beşin kutusu var ve bu kutunun içerisinden tasarım çok güzel bir telefon çıktı. Telefonu bir süredir kullanıyorum. İçerisine girdim, uygulamalar yükledim, oyunlar yükledim, oyunların içerisine girdim derken bayağı bir tecrübe kazanmış oldum. dört bin dokuz yüz doksan dokuz liraya satılan bu telefon bizlere neler sunacak? Bunun cevabına yakından bakacağız ama ilk olarak şu kutunun içerisinden neler çıkıyor? Gelin bir güzel bir intro ile yakından bakalım. Kutunun içerisinden çıkanları gördünüz. Vallahi beni tatmin etmeyi başardı. dört bin dokuz yüz doksan dokuz lirayı veriyorsunuz ki bu fiyat zamanla düşecektir. E ne yapıyorsunuz? Eve gelip kutuyu açtığınız zaman altmış beş watt gücünde bir adaptör çıkartıyorsunuz. Bu altmış beş watt gücündeki adaptör telefonu elli watt gücünde şarj ediyor ve otuz beş kırk dakika içerisinde tüm şarj tamamlanıyor. Artık uygun fiyatlı telefonlarda ya da amiral gemisi telefonlarda dahi görmediğimiz bir kulaklık çıkıyor ve telefonun kendisi çıkıyor. Burada da nerede bulamıyorum şu an. Burada da bir kılıfı var. Kılıfla beraber de telefonu kullanmak oldukça keyifli çünkü telefonun arkası gerçekten çok güzel ki detay videolarında sık sık göreceksiniz. Kullanırken zevk aldım. Telefona bakmaya tabii ki ilk olarak her zamanki gibi dışından başlayacağız ve tasarımları anlatmaya başlıyorum. Renkleri zaten söyledim. Arka tarafa baktığınız zaman dörtlü bir kamera dizilimini ve burada altmış dört megapiksel çözünürlüğünde yapay zeka destekli olduğunu belirten dörtlü bir kamera diziliminin yazısını da görebilmek mümkün. Ön tarafa baktığınız zaman ekrandan bahsedeceğim. Oraya daha gelmedim. Delik çentiği sol üstte görüyorsunuz. Ben delik çentiğin orada olduğunu unuttuğumu bile söyleyebilirim. Alt tarafa baktığınızda üç buçuk milim jack girişini, Type-C girişini, mikrofonu ve hoparlörü görebilmek mümkün. Üst tarafta da bir adet mikrofon daha görüyoruz ki bu mikrofonlar gürültünün azaltılmasında oldukça önemli bir etken. Telefon ağırlık ve kalınlığına baktığımız zaman kalınlığının yedi nokta sekiz milim olduğunu, ağırlığının ise yüz yetmiş bir gram olduğunu görebiliyoruz. Hem kılıfla hem böyle kendince telefonu kullanmak gayet güzel. Eğer hani nazik bir insansanız, işte böyle çok ağır kaba telefonları sevmiyorsanız ki ben de biraz naziyim, yani böyle çok kalın telefonları sevmiyorum. Bunu kullanırken zevk alacağınızı söylemem gerekiyor. Arka tarafta şöyle hissiyatlı bir yapı var. Bu beni rahatsız etmedi. Hafif böyle sumut değil ama sürtünmeli. Bu da hani bazı insanların hoşuna gidiyor. Çünkü çok cam böyle hem leke bırakıyor hem bunun leke bırakması az hem de elde tutması kolay. Ön tarafta Oppo bize nasıl bir deneyim sunuyor? Ön tarafa baktığınız zaman altı nokta dört inç büyüklüğünde bin seksen iki bin dört yüz çözünürlüğe, yani Full H D çözünürlüğe sahip bir AMOLED ekranla karşılaşıyoruz. Şimdi diğer telefonlara bakarken, karşılaştırma yaparken I P S L C D ekran olup olmadığına iyi bakın.
I P S L C D ekran daha uygun maliyetli bir ekran ve ne yapıyor? Her pikseli tek başına yönetmiyor. Arka taraftan bembeyaz bir ışık vuruyor ve ön taraftan siyah ekran oluşturulmaya çalışıyor ama bunda öyle değil. Eğer siyah bir ekran varsa ki Twitter'da gece modunda dolaşırken, Instagram'da gece modunda ya da WhatsApp'ta gece modunda dolaşırken sizlerin pikselleri kapanıyor ya da daha koyu bir rengi sizlere verebildiği için daha başarılı bir ekran deneyimi bizlere sunuluyor. Ya da Netflix'i düşünün ya da YouTube'u düşünün. YouTube'da ShiftDelete nokta net'i izlerken en iyi ekran deneyimini bizlere AMOLED'le sunulabilirdi ve AMOLED ekranın gerçekten başarılı olduğunu söylemem gerekiyor. Tek başarı burada da değil. doksan hertz yenileme gibi bir hızı da sahibiz. Bu en üst düzeyde bir rakam değil ama artık altmış hertzlerden kurtulmak oldukça mutluluk verici. doksan hertz ekranla beraber Twitter timeline'ını kaydırırken daha akıcı bir şekilde kaydırabiliyorsunuz. Eğer oyun destekliyorsa daha yüksek F P S'leri görebiliyorsunuz. Buradaki ekranda hem işte akıcı telefonum olsun, işlemcinin hakkını versin diyenler için yani YouTube izlerken de, oyun oynarken de, akıcılığı görürken de başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ekrana ek olarak şunu söyleyeceğim. altı yüz nit parlaklığı görebiliyoruz. Bu da hani gün içerisinde bizlerin daha mutlu olmasını ve telefonu bir tık daha iyi görmemizi sağlıyor. Uygun fiyatlı telefonlarda dört yüz yirmi beş niti yani standart olarak görüyoruz. Burada standartımız altı yüz nit. Gelelim biraz telefonun içine doğru böyle gidelim. Madem ekrandan başladık, işletim sistemiyle devam edeceğim. İşletim sistemi Android on bir. Şimdi Android dokuzda çıkan telefon zaten kalmadı ama genelde telefon Android onla kutudan çıkıyor ve bu telefon Android on bir ile geliyor. Yani Android on iki zaten şu anda neredeyse hiçbir telefonda yok. Onu zaten düşünmeyin. Bu telefonu kutudan çıkardığınız anda sadece hani böyle yenilikleri bekleyeceksiniz. Yeni bir işletim sistemi beklemek kesinlikle yok. Yani ben geçmişte bu konuda ağzı yanan birisi olarak kutudan Android on bir'e çıkan bir telefonu sevdiğimi söyleyebilirim. Telefonun işlemci tarafına baktığınız zaman sıkça karşılaştığımız Snapdragon yedi yüz yirmi G işlemcisini görebiliyorsunuz. sekiz nanometre mimarisine sahip bu işlemci orta üst seviye telefonlarda bizleri mutlu etmeyi başaran bir işlemci. Telefonda sekiz gigabayt RAM bulunuyor. Telefon yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir depolama alanına sahip. Antutu testi ve Geekbench sonuçlarını görüyorsunuz. Telefonu kullanırken ciddi bir sıkıntı yaşamadım. Hatta sıkıntı da yaşamadım. Akıcı bir şekilde telefonu kullanabilmek mümkün. Puanlara ve şu anki oyun deneyimine de bakarak karar verebilirsiniz. Dilerseniz bir oyun deneyimine kısaca yakından bakalım. Telefon bize neler sunuyor bakalım.
Telefonun kamera tarafına geçelim. İşlemci tarafını gördük. Oyun performansını bilerek gösterdim. Hani bu çocuk diyor ama nasıl inanacağız derseniz diye bir güven oluşsun istedim. Telefon ana kamerasıyla anlatmaya başlıyorum. Bu yapay zekaya sahip dörtlü kamera sisteminin ilk kamerası ana kamera. altmış dört megapiksel çözünürlüğünde f bir nokta yedi diyaframa sahip bir ana kamerayla karşılaşıyoruz. Diyafram değerinin bu kadar düşük olması geceleri daha iyi fotoğraf çekebileceğimiz manasına geliyor ki telefonun içerisinde bir gece modu bulunuyor. Telefonun geniş açılı kamerasına baktığımız zaman sekiz megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta iki diyaframa sahip bir geniş açılı kamerayla karşılaşıyoruz. Geriye kalıyor iki kamera. Bu iki kamerada iki megapiksel çözünürlüğünde ve bir tanesi makro, bir tanesi derinlik kamerası. Derinlik kamerasıyla beraber portre fotoğraflar çekmek daha başarılı bir hale gelirken benim gibi bir çiçeğin yanına gidip daha detaylı fotoğrafları çekebilmek de mümkün hale geliyor. Telefonun ön kamerası oldukça iddialı. kırk dört megapiksel çözünürlüğünde bir kamerayla karşılaşıyoruz. Telefonun bu kırk dört megapiksel çözünürlüğündeki kamerası neden önemli derseniz, selfie çekerken, geleceğe anı bırakırken gerçekten daha detaylı fotoğrafları bırakabilmek mümkün. Yani şöyle düşünün, bir selfie'yi bastırmaya kalktığınız zaman en detaylı haliyle karşınıza çıkıyor. Tabii ki yapay zeka sosyal medya konusunda da bizlere yardımcı oluyor. Telefonun içerisinden birçok ayarı yapabiliyor ve telefonda daha başarılı fotoğraflar çekebiliyorsunuz.
Dünyayı umursamayan bir kedi beni görünce kaçmaya başladı. <laughs> Size şöyle renkleri göstereyim. Aynı zamanda mikrofon kalitesini de göstermek isterim. Şu anda ana kameradayım ve dört K çekim gerçekleştiriyorum. Bu videonun dört K olduğu gibi. Çok hafif bir rüzgar var. O rüzgar mikrofonu rahatsız edebilir. Şöyle hafif de yürüyeyim. Hem renkleri görün, hem şöyle biraz gökyüzünü göstereyim. Video içerisinde yakınlaştırma yapabiliyorsunuz. Örneğin bu iki x yakınlaştırma, bu da beş x yakınlaştırma ama beş x yakınlaştırmak için sallamamamız gerekiyor.
Ben fotoğrafları sizlere gösterdim. Tüm kararı artık sizlere bırakıyorum. Yorumlar kısmında Oppo Reno beşin kamerasını beğendiniz mi, beğenmediniz mi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Peki telefonun işlemcisi iyi dedik, ekrandan mutlu olduk. Kamerayı size bıraktım. Ne olacak? Bu telefonun bataryası ne kadar büyük?
Telefonun batarya büyüklüğüne baktığımız zaman karşımıza dört bin üç yüz on miliamper büyüklüğünde bir batarya çıkıyor.
Batarya altmış beş watt gücündeki adaptörle biraz önce söylediğim gibi otuz beş dakika civarında şarj olabiliyor. Bu gerçekten iyi. Bir uçağa yetişirken acilen çıkmanız gerektiğinde sabah telefonu işte duşa gireceksiniz, bırakıyorsunuz, çıkana kadar yüzde elli yüzde altmış dolmuş bile oluyor. Bunlar gayet güzel özellikler. Gün içerisinde batarya belki gecenin sonuna kadar sizleri götürmeyebilir. Böyle akşam yoğun kullanımda size hani artık beni şarja tak diyebilir ama bu hızlı şarjın oldukça verimli olduğunu söylemem gerekiyor. Telefonun bağlantı tarafına baktığımızda ise Wi-Fi beş ve Bluetooth beşi görebiliyoruz. Ayrıca N F C desteğiyle beraber diyelim ki markete çıktınız, parayla, cüzdanla, kredi kartıyla uğraşmak istemiyorsunuz. Şu, şu post cihazı destekleyen de bir banka uygulamanız varsa post cihazına temassızsa eğer o da yaklaştırıyorsunuz. Ödemenizi hızlı bir şekilde gerçekleştiriyorsunuz. N F C'nin sadece açık olması yeterli oluyor. Ya da işte bir kimlik doğrulamada falan yakın zamanda N F C'yi sıkça göreceğiz. Hani uzun vadede bu da güzel bir özellik. Oppo Reno beş incelemekten keyif aldım. Oppo'nun tam da Oppo'luk bir telefon ettiği bir telefon olmuş. Gerek tasarımı, ekranı ve kamera yapısıyla benim beğenimi kazanmayı başardı. Diğer telefonlarla karşılaştırma videoları gelsin. Onların da özelliklerini görmek istiyorsanız açıklama kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.